Hocalarım selamünaleyküm. Adımız soyadımız?
Aleykümselam. Mücahit Çekme.
Mücahit Çekme. Hafızız.
Evet.
Tabii ki hafız olacaksınız. Hatimli teravih kıldırmaya geldiniz.
İnşallah.
Hafızlığı nerede yaptık?
İslam'da. Fatsa
Sizin adınız neydi?
Muttalip Etli.
Muttalip Etli. Aynı yaşıtız sanırım.
Evet hocam.
Aynı köyden misiniz?
Evet.
Hocalarımız kimdir? Hafızlık hocalarımız?
Benim Muhammed hocam.
Soy ismi?
Muhammed Çekme.
Muhammed Çekme sizin?
Benimki de Şenel Aha.
Şenel Aha. Hocalarınız da Korganlıydı sanırım, değil mi?
Aynen. Aynı.
İslamdağ mezunusunuz.
Evet.
Kaç yıllık görevliyiz?
5 hocam benimki.
5.
7. 7 yıl hocam.
Hocalarım bu akşam maraton çok yoğun. Suyunuzu da almayı unutmayın, tamam mı?
İnşallah.
İnşallah. Evet, hatimli teravih kıldıracak hocalarımız. Maşallah.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Aferin sana da maşallah.